faturalarını ödeyemeyecek kadar yoksullaşmış, işe, aşa, eğitime dahi adil bir şekilde ulaşamayan bir toplumdan refah çıkmaz, dünyada da huzur olmaz, temel ihtiyaçlar karşılanırsa adalet adalettir o zaman. Ancak o zaman ülkeler kalkınır, refah üretir. Devleti yönetenler ülke zenginliğini hakkaniyetli dağıtmak zorundadırlar. İşte ben bu aç gözlü politikacıların yarattığı adaletsizliğe karşı karanlıktayım. 4 milyona yakın abonenin elektriği kesilmiş Türkiye'de. Onların sesi duyulsun diye bu yola girdim. Bu bir direniştir. Bu sizin hakkınızı arama mücadelesidir. Benim kavga işte bu adaletsiz düzenlerim. Sağ olun, sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun, çok sizin teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun, çok bütün teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Elektrik parasını ödeyebilir miyim? Benim gelirim buna zaten fazlasıyla yetiyor. Ama sorun, geliri olmayan ya da düşük gelirli ailelerin yaşadıklarıdır. Asıl sorun o, o sorunu çözmemiz gerekiyor. Beşli Çeteler. Uyuşturucular onları. Bunlar e, e, toplumun kanını hemen keneler gibi. Şimdi siz devletin en büyük işlerini adrese teslim ihale ediyorsanız milyar dolarlar aktarıyorsanız milyar dolarlar bir kişiye gitmiyor aslında. Bunun beslediği arkada siyaset aktörleri var. Siyasetin de kendi içinde çeteleri var. Onlar da. Beşiktaş'ta da para alıyorlar, sana bu iadeyi verdim ama bedava değil, ver bakayım bunu bir kısmını bana ver, beni finanse et diyorlar. Bu da var, e uyuşturucu varronlarıyla kol kola gezip fotoğraf çektirenler var. Dolayısıyla böyle bir tablo içerisinde e, gençlerin özellikle toplumun sorunlarını sahip çıkmaları gerekiyor. Bizim sadece bir hafta, aylarca iletişimde silenler evet. var. Evet, Kalan koltuklar var, onları düşünmek lazım yani kalabalık da değiliz biz yani eşimle ben. Bir de çok küçük çocukları olduğunu düşün. için çok daha zor. Kızın gözleri de var mı abi ya? Allah bilmiyorum. İkisinin gözleri de öyle. şey yaptı. Papyo. İyi sadece. <laughs> Torunlar gördü mü? <laughs> -"Evet, tabii gördüm onu. İpek'te de tütü vardı galiba. Yani. Evet. Başımda koskocaman bir taç. <laughs> <laughs> evet. <gülüyor> Bak gördüğüm bir şeydi. Atatürk şeydi. Evet, baskılı evet. şeydi. Çekim. günlük, hayır, günlük fotoğrafları <laughs> akşam servis ediyor bana. İlginç bir yazı. Tarımdan önce çocuk ölümleri %50 civarındaydı. Ortalama yaşam beklentisi 35. Uygarlıkla tanıştıktan sonra bile çocuk ölümleri 19. yüzyıla kadar yüksek olmaya seyrettim. 19. yüzyılda salgın hastalıklar ve kıtlıklar nedeniyle ortalama ömür 30'lu yaşlara kadar geriledi. Daha sonra 200 yıl daha iyi beslenme, tıbbi gelişmeler yüzde %1'e kadar düşüyor. 30'a ölümler düşüyor. Bunlar börek falan getirmişler Yani her türlü şeyi yapıyorlar. Yani, sağ olun. Evet. Evet. Şey, Komşularımız bu şey konuda... Evet. Evet. komşuların getirdiği şeylerden alın. Evet. Güzel yapmışlar. Türkiye'de anayasa askıda, hukuk sistemi askıda, yargı siyasetin emrinde. Dolayısıyla adalet dediğimiz kavram neredeyse Türkiye'de yok oldu. O zaman bizim bütün bu haksızlıklara karşı direnmemiz gerekiyor. Yani kavga etmemiz gerekiyor. Ülkeyi kaçak sığınmacılarla dolduranlarla kavga edeceğiz. Beş paraya vatandaşlığı satanlarla kavga edeceğiz. Yabancılara daire satılsın diye emlak desteği çıkanlarla kavga edeceğiz. Ülkede milyonların elektriğini kesen çetelerle kavga edeceğiz. Çocukları etten, sütten mahrum bırakanlarla kavga edeceğiz. Bu kiralarla, bu enflasyonla kavga edeceğiz. Sokaklarımızı mafyaya teslim edenlerle kavga edeceğiz. Uyuşturucu baronlarıyla iş tutanlarla kavga edeceğiz. Ülkenin onurunu konsolosluk bahçelerine gömenlerle kavga edeceğiz. Yargıyı siyasetin emrine verip Fransızları özel uçaklarla gönderip kendi insanımızı hapishanelerde rehin tutanlarla kavga edeceğiz. Halkın milyarlarını alın terini arka kapıdan satanlarla kavga edeceğiz. Yani özetle vatanı satanlarla kavga edeceğiz.